Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Para Yağmuru, 50 TL'lik Yeni Milyonerler Kulübü ve Süper Altın kartlarında ödül aramaya devam edeceğiz. Sizlerle beraber bu kartların durumlarını göreceğiz. Bakalım neler var, ne kadar bir ödül var. Beraber göreceğiz arkadaşlar. Çok fazla sözü uzatmadan kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın diyelim. Hepinize şimdiden teşekkürler. İlk kartımız yeni çıkan Milyoner Kulübü olsun istedim. 3 adet aldık. Bakalım herhangi bir ödül var mı arkadaşlar? İlk numaramız, kartımızın ilk numaraları 11, 26, 49, 15 ve 42. 47, 22, 36, 19, 24, 30, 34, 4, 8, 1, 48, 45, 6, 13 ve 32. Bu kartımız boştu. Bir diğer karta geçelim. 48, 44, 33, 40 ve 25'i arayacağız. 19, 38, 13, 41, 8, 3, 37, 34, 22, 42, 5, 7, 18, 17 ve 32. Bu kartımız da boş arkadaşlar. <coughs> Ve son Milyonerler Kulübü kartını kazıyalım. 12, 30, 7, 1 ve 38'i arayacağız. 29, 35, 10, 28, 49, 48, 43, 16, 15, 18, 5, 14, 24, 13 ve 21. Bu kart da boş arkadaşlar.
Yeni çıkan kartların çoğu boş arkadaşlar. Özellikle Milyonerler Kulübü kartı daha da boş. Yine mega bir nebze olsun idare eder. Çok mu iyi? Hayır, o da iyi değil ama milyonerler tamamıyla boş. Para yağmuru, ev, cüzdan, anahtar, yat ve yüzük sembollerini arayacağız. Altın, yonca, bavul, yıldız, kart, araba, uçak, tren, nar, at nalı, zar, kolye, pasta, hazine, tavşan, çuval, elmas, <clears throat> taç, balon ve kasa. Bu kartta da ödül maalesef yok. Bir adet daha kazıyalım. Uçak, yıldız, ev, bavul ve yonca. Balon, altın, kolye, <clears throat> cüzdan, çuval, nar, tavşan, anahtar, kart, nal, kasa, tren, tekrar nal, elmas, hazine, zar, pasta, taç, araba ve yüzük. Bu kartta boş. Son bir tane daha kazıyıp diğer onluklara geçeceğim arkadaşlar. Zar, pasta, yat, cüzdan ve altın sembolünü arayacağız. Kart, tavşan, yat 30 TL, uçak, at nalı, altın 20 de buradan 50 TL, yüzük, elmas, kasa, anahtar, yonca, balon, tekrar yat, 50 de burada 100 TL, araba, nar, çuval, hazine, yıldız, tren ve sevimli tavşan. Bu kartımız 100 TL ödül verdi arkadaşlar. Süper altın kartıyla devam edelim. Birinci bonusta 10 TL ödülümüz var. Bakalım diğerlerinde nasıl.
İlk sıramızda 2 adet 40, 1 adet 100, 200 TL, 500 TL, 10.000, 500, 200, 10.000 ve 10 TL. <clears throat> Bu kartımız 10 TL ödül verdi arkadaşlar. Bir diğer karta geçelim. Bonuslarımız boş. Bu kartımız 30 TL olacağı söylendi. Bakalım nasıl olacak? Öyle olursa bu kartta tercih edilmeyenler arasına girecek anlaşılan. Bu kartın ilk sırası 500, 240, 2000, 100, 200, 11, 10.000, 500 kartımız boş. Bir adet daha kazıyalım. Bonuslarımız boş. 10 TL, 2020, 2000, 500 bin, 20, 10.000, 100 TL, 500 TL. Bu kartımız gördüğünüz gibi boş arkadaşlar. Bonuslar boş. 10.000, 500, 200, 10.000, 500, 2000, 200, 2000 ve 100. <clears throat> Bu kartımızda 2 adet 2000 var. 2 adet 10.500 boş kartımız. Bir diğer karttayız. 40 TL, 2000 TL, 500 TL, 220, 100 TL, 200, 2000 ve 500. Bu kartımız da boş arkadaşlar. <coughs> Bonus oyunları boş. 10.000, 10.000, 2000. 10 TL, 40 TL, 500 bin. Tekrar 500 bin, 100 TL ve 500 TL. Kartımız da boş. Bonuslar boş. 40 TL, 500 TL, 200, 10 TL, 500 bin, 500 bin, 40, 10 ve 500.
Bu kartımız da boş arkadaşlar. Eskiden 40 TL ödül verildi. Şu anda o bile yok. <clears throat> Yine bonuslarımız boş. 500, 200, 500, 20, 10.000, 2000, 500.000, 40 TL ve 2000. Kartımız da boş arkadaşlar. Bonuslar boş. 500.000, 500, 200, 10.000, 2000, 2000, 40 TL, 10.000 ve 500.000. Bu kartta da ödül maalesef yok. Son bir adet 10 adet aldık. Bakalım. Bonuslarımız boş. 20, 20, 500 bin, 500, 10, 500 bin, 200, 200, 500 bin ve 20. Bu kartımızda 3 adet 20 TL ödül var K ve K harfiyle. <clears throat> Para Yağmuru kartıyla devam edelim. Para Yağmuru kartının 50 lira olacağı söylendi. Bunun da sebebi bu kartlardan şu anda çok fazla var. Bittiği takdirde bunlar da değişecek. Cüzdan, tavşan, kart, atnalı ve yıldız sembolü arayacağız. Altın, hazine, tren, kolye, taç, uçak, kasa, araba, zar, bavul, elmas, yat, ev, uçak, nar, taç, yonca, pasta, anahtar ve çuval. Kart boş arkadaşlar. Bir diğer karta geçelim. Taç, yat, atnalı, balon ve yüzüğü arayalım. Pasta, elmas, bavul, kasa, cüzdan, kart, altın, tren, bavul, kolye, hazine, tekrar elmas, tavşan, ev, uçak, yıldız, Yonca, çuval, nar ve araba. Kartımız da boş arkadaşlar. <coughs> Bir diğer karta geçtik. Yıldız, balon, yonca, pasta, anahtar sembolü. Bakalım at nalı, uçak, araba, kasa, elmas, yüzük, hazine, tren, altın, nar, kolye, yat, tekrar kolye, çuval, cüzdan, bavul, ev, tavşan, elmas ve zar arkadaşlar. Kart da boş. <clears throat> Yıldız, pasta, kasa, tren ve altın. Balon, ev, anahtar, altın 10 TL. Nar, tavşan, cüzdan, tren 10 TL, 20 TL, zar, pasta 20 TL, 40 TL, kolye, yonca, yat, yıldız 50 TL oldu. Bavul, cüzdan, elmas, araba, çuval ve uçak. Kartımız 50 TL verdi. Bir diğer karta geçtim. Yıldız, yonca, yat, anahtar ve yüzük sembolleri. Altın, kasa, araba, bavul, kolye, pasta, zar, taç, hazine, kart, nal, elmas, uçak, cüzdan, nar, çuval, kasa, tren, ev ve balon. Kart boş arkadaşlar. <clears throat> Bu kadar kart kazıyorsunuz. 150 lira çıktı şu ana kadar. Para yağmurundan.
Ev, kolye, hazine, yat ve pasta. Çuval, yüzük, balon, bavul, taç, yonca, tavşan, uçak, elmas, <clears throat> nal, nar, araba, kart, anahtar, zar, anahtar, tren, kasa, altın ve yıldız. Bu kartımız da boştu. Yonca, araba, balon, yıldız ve bavul sembolünü arayalım. Hazine, zar, anahtar, altın. Evet, TL hepsi. 10 TL. Beklediğimiz bir şeydi. Bayağıdır söylüyorduk biliyorsunuz. Tüm rakamları açalım. Evet. Sembolümüzü bulduk arkadaşlar. TL hepsi sembolüyle. Bu kartımızda 200 TL ödül var. Hepsi sembolünü bularaktan arkadaşlar. <clears throat> Bir diğer kartımızdayız. Yüzük, kolye, yat, atnalı altın arayacağız. Ev, bavul, araba, yıldız, anahtar, kart, pasta, balon, hazine, yonca, tavşan, tren, taç, elmas, zar, çuval, cüzdan, tekrar nar, kasa ve bavul arkadaşlar. Bu kartımız boş. Bir diğer karttayım. Altın, ev, araba, kolye, yıldız sembolünü arayalım.
Kart, uçak, nal, tavşan, cüzdan, elmas, kasa, taç, tren, yüzük, bavul, yonca, tren, anahtar, yat, pasta, çuval, nar, nar ve son sembol zardı arkadaşlar. Evet, gecenin son kartı pasta, taç, kasa, yat ve anahtar. Kolye, uçak, yonca, elmas, zar, tavşan, araba, ev, nar, yıldız, kart, altın, <clears throat> cüzdan, bavul, tren, araba, tavşan, balon, yüzük ve hazine. Bu kartımız boş. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gösterelim. <clears throat> 3 adet 20 ile 20 TL. Bonustan 10 TL'miz var. Bu kartımızda 30 TL. Bu kartımızda 100 TL, 130. Bu kartımızda hepsiyle 200 TL, 130, 330. Bu kartımızda da 50 TL, 380 TL bir ödül kazandık. Yeşil olan yeni çıkan karttan hiçbir şey kazanamadık. Bilginiz olsun. Yani bu TL hepsi işareti de bayağıdır söylüyorduk uğraması lazım diye. O da bugün bize uğradı. 200 TL verdi. 380 gibi bir rakam kazandık. Milyonerler Kulübü ikramiyeleri gerçekten çok az. Bunun matematiğini ben size şöyle söyleyebilirim. Normal kartlarda deste veya sıra alırsanız 5. ya da 6. kartta ödül vardır. Ama bakın bu kart 3. de dahi vermiyor. Normal şartlarda vermesi lazım. Ben sıralı alıyorum kartları.
Ama maalesef. Şimdi arkadaşlar 100 TL'lik bir kart var. Bu kartlar yükseldiği için çok fazla giremiyorum ve alamıyorum. Yine 30'luk, 20'lik bulabilirsem, 20'lik de şu anda sınırlı sayıda çok fazla yok. Bundan dolayı nadir alıyoruz. Kimse lütfen gönül koymasın. Biraz kanalımızın sayısı, izlenme sayısı arttığı takdirde biz bir YouTube'dan gelir kazanıyoruz. Ona göre de belli bir kısmını bir yere ayırıyoruz. Diğerleri de kart alıyoruz biliyorsunuz. Lütfen gönül koymayın. 20'lik, 10'luk kartlardan ve 30'luk kartlardan almaya çalışacağım ama yeni çıkan kartlardan bir ya da iki tane maksimum alabilirim. Bilginiz olsun. Videolarımda da bundan sonra yer alacak. Olmaya da bilir de. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.